Selam arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Arayı çok uzatmadan süreçle alakalı bilgi vermek istedim, sürecimle alakalı. Sürece ilk başladığımda nasıldım, ortalarda nasıl davranmaya başladım, onlardan bahsetmek istiyorum. Sürece ilacı bıraktıktan sonra başlamaya karar vermiştim. Ama dediğim gibi daha önce de ilaç yoksunluklarından çok korkuyordum. Ama ilaç yoksunluklarını kabul ederek başladım sürece. Dedim ki ilaç yoksunluğu süresinde ben şunları yaşayabilirim. İşte başım dönme hissi yaşayabilirim. İşte bayılma hissi yaşayabilirim. Tekrardan e, kalbim hızlı çarpabilir. Ondan sonra işte mide bulantısı yaşayabilirim. İştahsızlık yaşayabilirim. E, sinir, stres olarak e, sinir ve stresimde e, değişiklikler olabilir. Ani duygu durum değişiklikleri yaşayabilirim dedim. Bunları kabul ederek ilacı bırakmıştım zaten. Bunları yaşasam da dedim hani ben bu süreci atlatacağım ve İzzet Hoca ile farklı bir sürece başlayacağım dedim. Dediğim gibi de yaptım. İlacı bıraktım. İlacı bıraktıktan sonra işte o gelen hislere karşı doğru cevaplar vermeye başladım. İşte mesela baş dönmesi hissi geldi. Baktım, dedim ki başım dönüyor mu? Hayır, dönmüyor. Yani başım dönmüş olsaydı böyle bir his olurdu. Ama başım dönmüyor. Anlık başım dönüyormuş gibi. Sanki böyle yer ay- ayağımın altından kayıyormuş gibi oluyordu. Ve diyordum ki bak Özge, diyorsun ki hani sanki diyorsun. İşte gibi diyorsun. Sanki ve gibi varsa bu bir histir diyordum. Kendimi o şekilde telkin ediyordum. Ondan sonra bayılma hissi geliyordu. Daha önce de çok geldi bu bayılma hissi. Bayılırsam bayılırım. Olabilir, bayılabilirim diyordum. Ve ben bu olabilirleri derken İzzet Hocam'ın o ara e, olabilir videosu henüz yoktu. Aslında ben de farkında olmadan olabilir diyerek e, aslında o olabilir hayatımı o zamanlar dahil etmeye başlamışım. Bunu sonradan anladım. İzzet Hoca'nın olabilir videoları çıktıktan sonra ve bunu hayatıma dahil ettikten sonra anladım. Daha sonra işte bunların hepsini yaşamaya başladım. Sürecin ilk başlarında işte e, bunları yaşarken içimden hiçbir şey yapmamak geliyordu. İşte tekrardan böyle e, kalp hızımda değişiklik, kalp çarpıntımda değişiklikler oluyordu. Uyumak istiyordum sürekli. En çok e, beni alıcı, yani beni en çok can alıcı noktası uykuyla vuruyordu. Çünkü sürekli uyumak istiyordum ve sürekli uyuyordum. İzzet Hoca'yı dinliyordum ama dinlediğim halde ilk başlarda uyuyordum. İşte diyordum ki ya işte en azından uyuyarak rahatım, uyuyarak geçireyim bu yoksunluk sürecini diyordum. Daha sonra İzzet Hoca'yı biraz daha dinlemeye başladıkça Hayır dedim Özge, şu an yatman gereken bir durum yok. Sen zaten gece e, yattın, uykunu aldın. E, sabahta kalktın, neden tekrardan kendini uyumaya zorluyorsun? Bir de kendimi uyumaya zorlayarak strese sokuyordum. Uyuyamazsam stres oluyordum çünkü. Sonra dedim ki ya ben gece uykusunu alıyorum zaten. Hani gece uykusunu aldığım için neden stres yapıyorum ki dedim. Bunu da bu şekilde böyle e, tolere etmeye çalıştım. Daha sonra bir gün böyle çok e, fena bir, e, nasıl söyleyeyim, sıkıntı geldi. Atak demeyeyim. Sıkıntı geldi. Ve böyle elim ayağım titriyor. Ne yapacağımı şaşırdım. Evde tek başımayım. Oğlum okulda, eşim işte. Bir tarafım dedi ki hadi hastaneye koş git. Bir tarafım da dedi ki işte e, evde ilaç var, ilacı al, rahatla dedi. Elim ilaca gitti geldi, ilaca gitti geldi. E, dedim ki yok, içmeyeceğim. Neyse sonra işime gücüme baktım. Sonra dedim ki ya Özge, hani kendinle bu kadar e, çelişme, yani kendinle bu kadar sıkıntıya düşme, şunu yap dedim. İlacı al, işte yarım al. Bugün böyle idare et, yarın normal idare edersin dedim. İlaca karşı da tekrardan kendimle savaşa girmedim. Yarım ilaç aldım o gün. İlacı aldıktan sonra yarım saat sonra falan e, doğal olarak bir e, sakinleştim. Hatta sakinleşmek de, de demeyeyim de hani bir kaygım vardı içimde ama şey yaptım yani hani böyle bir duruldum. Ondan sonra e, ertesi gün oldu, içmedim. Sıkıntı o kadar çok yoğun gelmedi. Ondan sonraki gün oldu. Yine çok yoğun gelmedi. Ondan sonra neyse birkaç gün böyle idare ettim. Birkaç gün sonra yine böyle çok sıkıntılı bir şekilde gelmeye başladı. Yine tekrar elim ilaca gitti. Bu sefer dedim ki hayır. Hani bunun bir sonu yok. Tamam iki üç güne bir idare edip alıyorsun ilacı ama bunun bir sonu yok Özge. Onun için dedim sen kalk kendini meşgul et dedim. E kalktım işte evi sildim, süpürdüm. Ondan sonra çamaşırları astım. Sonra çamaşırlar öğleye kadar kuruduk. Kuruduktan sonra ütü yaptım. İzzet Hoca'yı açtım, dinledim falan filan. Ee, ben dedim nerede yanlış yapıyorum? Hani bir yerde yanlış yapıyorum ama nerede yanlış yapıyorum dedim. Tam da o arada ütü yaparken İzzet Hoca'yı açtım, dinliyordum. İzzet Hoca orada istekten bahsediyordu. Hani bir şeyi yapmak için içinizden gelmesini beklemeyin ya da isteyerek yapmayı beklemeyin. Yapmanız gerekiyorsa yapın dedi. Ondan sonra e, dedim ki tamam ben e, ne yapacağım? Yapmam gereken şeyler var. Onları yapacağım.
İçimden gelmiyor ama bir taraftan da kendimle konuşuyorum ama içimden gelmiyor. E içimden gelmeyerek nasıl olacak? Ya gerçekten oluyormuş yani bir şeyleri yapmak için içimizden gelmesini beklemeye gerek yokmuş. Hatta içimizden gelmeyerek yaptıkça içimizden gelmeye başlıyormuş. Bunu anladım. Çünkü ben sürekli iş güç yaptıkça anladım ki daha çok iş güç yapasım geldi. Ama hiçbir şey yapmadıkça hiçbir şey yapmayasım geliyordu. Bunu kavradıktan sonra bunu artık hayatıma gerçekten e, rutin bir şekilde odaklamaya başladım. Oturtturmaya başladım. İşte içimden gelmeyerek her gün sabah kalkıyordum. İçimden gelmeyerek işte mutsuz muyum? Evet mutsuzum. İşte isteksiz miyim? İsteksizim. Keyfim yok mu? Evet keyfim yok ama kim yapacak bu işleri diyordum. Ben yapacağım. E, ben yapmazsam kim yapacak? Kimse yapmayacak. Ben yapmazsam birikecek. Birikirse daha çok böyle suçluluk hissedeceğim. Suçluluk hissedersem daha çok böyle sıkıntı basacak. Onun için benim bunları yapmam gerekiyor dedim ve e, kendimi bu şekilde sürece motive etmeye başladım. Ve İzzet Hocam'ın daha önce de söyledim. İzzet Hocam'ın şu sözü benim gerçekten e, hep kulağımda bir küpedir. Bedenin, e, zihnin dinlenmesi için bedenin yorulması gerekiyor. Ve ben bedenimi yordukça zihnimin hep dinlendiğini fark ettim. Ama bu süreçte de bir de şöyle bir düşünce gelişti tekrardan bende. E, ben şey yapıyorum işte sürekli iş yapıyorum. Tamam güzel, sıkıntı olmuyor ya da azalıyor ama ben ömrüm boyunca hep işimi yapacağım diye düşünce gelişti bende. Sonra dedim ki ya aman ne yapayım? Yaparım. Hani ne yapayım? Boş dursam ne oluyor sanki? Otursam ne oluyor? Hep iş yapayım ne olacak dedim. Ama tabii böyle de desem de bir süre sonra bu da bende bir sıkkınlık vermeye başladı. Çünkü boş kaldığım zamanlara karşı da koşullanmış oldum böylelikle. Koşullandığım için de boş kaldığım zamanlar hemen kendimi dinlemeye, kendime odaklanmaya başladım. Ee, burada ne yapacağım dedim. Hani burada ne yapmam gerekiyor? Burada nasıl bir şey yapabilirim falan dedim. Dedim ki ya iş yapmak zorunda değilim ama kafamı oyalayabilirim başka şeylerle. Neyle oyalayabilirim? İşte akşam kendime bir kitap okuma saati yapayım dedim. Kendime kitap okuma saati yaptım. Kitap okuma saatlerinde işte aldım kahvemi, çayımı. Keyifli bir şekilde dedim ki ben kitap okuyacağım dedim. Oturdum kitabımı okudum. İşte kitabı okudukça böyle gerçekten anlayama, anlamayarak okudum aslında kitabı. Bu İzzet Hocam'ın kitabı değil ama İzzet Hocam'ın kitabını ben süreci bitirdikten sonra okudum. Ama çok da e, üzüldüm çünkü keşke o zamanlar olsaymış, o zamanlar okusaymışım. Kendime daha çabuk bir şeyler katabilirmişim. Ama benim o işte ilk başladığım süreç içerisinde zamanlarda İzzet Hocam'ın kitabı yoktu. Olabilir telkinin de yoktu o zaman. Onun için e, Neyse kitap okudum, anlamaya anlamaya okudum, istemeye istemeye okudum falan. Böyle bir dört beş gün bu şekilde geçti. Ama dört beş gün sonra bir baktım ki bu kitap okumak bende bir alışkanlık haline gelmeye başladı. Hani ben okudukça e, okumak isteğim geldi. Onun için hiçbir şey yapmama isteği olduğunda yapmamayı değil yapmayı tercih edin. Bir süre sonra onu tekrar e, yapma isteğine dönüştürüyorsunuz zaten. Sonra kitap okumak, kitap okumayı da hayatımda oturtturdum. Tamam, güzel, sürecim güzel ilerlemeye başladı. Sonra bir gün e, bir haber duydum. Tak, tepe, tepe taklak oldum. O haberin karşısında dedim eyvah ben başa döndüm. Hani ne yapacağım? Sonra orada böyle <laughs> Allah tarafından mı diyeyim, kendi zihnimin, algılarımın, doğru algılarımın ürettiği bir düşünce olarak mı diyeyim, bana şöyle bir düşünce geldi. Ya sen daha önce de bu ve buna benzer birçok haber duydun. SÜREÇ içerisinde de yani e, ataklar gelirken de, sıkıntı gelirken de böyle haberler duydun. Ne oldu? Ne değişti? Bir şey değişmedi. Sen artık bunu tanıyorsun. Neyden etkilendiğini biliyorsun. Etkilendiğin şeye karşılık e, bu sıkıntının geliştiğini de biliyorsun dedim kendime. Böyle söyledikten sonra yani bir baktım bir saat falan olmadan sıkıntım bayağı bir azaldı. Sonra durdum düşündüm, dedim ki aa İzzet Hoca gerçek nedene bağlamak dediğinde, hani bir şey, yaşadığınız şeyi gerçek nedene bağlayın, gerçekçi olun dediğinde aslında bunu ka- kastediyormuş dedim. Orada da bir düğümü çözmüş oldum böylelikle. Ondan sonra devam ettim sürece. Bir gün böyle uyandım. Sıkıntı, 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 sıkıntı. Ertesi gün uyandım, sıkıntı, sıkıntı. Hep de sabahları olmaya başladı artık. Yani sabahları daha çok ıı, olmaya başladı. Orada da şunu fark ettim. Neden dedim ya, neden sabah? Ne, neden sabahları oluyor? Hani gün içerisinde tamam olmuyor. İşte sonra dedim ki ya gün içinde kendini meşgul ediyorsun. Sürekli bir şeyler yapayım, işte şunu yapayım, bunu yapayım diye e, kendini odaklıyorsun. Onun için hani odaklandığın için başka şeylere gün içinde olmuyor. Ama sabah kalktığımda ne oluyor? Direkt kendimde odaklı oluyorum. Var mı yok mu, geldi mi gidecek mi diye olduğu için dedim ki ha tamam, ben gün içinde kendimi başka işlere odaklayarak, onları yaparak bunu önemsiz hale getiriyorum. İzzet Hocam bunu anlatmaya çalışıyormuş dedim. Yani bir şeyi önemsizleştirmek, ilgilenmemek buymuş yani dedim. Bunu da çözdüm. Bir düğüm daha çözmüş oldum. Yani her e, sıkıntı yaşadığımda bir düğüm çözdüm. Her sıkıntı yaşadığımda bir düğüm çözdüm. Bu düğümleri çöze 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 belirli bir noktaya geldim. Ve şunu fark ettim. Ya ben sabah kalktığımda o kendimi yoklamaları nasıl kaybedebilirim? Planlama yaparak. E ben ne yapıyorum? Sabah kalkınca geldi mi gelecek mi? Onun yerine şunu yapmaya başladım.
Bugün ne işim var? İşte ütü yapacağım, çamaşırlar yıkanacak. Ondan sonracıma işte akşamın yemeğini yapacağım vesaire şeklinde kendime planlar yapmaya başladım. Ama kalkar kalkmaz. Hemen kalkar kalkmaz yüzümü yıkayayım. Yüzümü yıkadıktan sonra kahvaltıda ne yiyeceğimi düşündüm. Kahvaltıda ne yiyeceğimi hallettikten sonra önce hangi işten başlayacağımı düşündüm. Evde hangi işi başlatayım diye düşündüm. O işi yaptıktan sonra ne yapacağım onu düşündüm. En son işim bittiğinde ne yapacağım? Zaten en son işim bittiğinde artık bir düzenim oturmuştu. Kitap okuma saati yapıyordum. Kitap okuma saatini yapacağım diyordum. Yani beynim belirsizlik karşısında kalmıyordu. Hep bir şeyin, hep bir belirli bir şey vardı. Onları yapacaktım. Hep o belirli şeyleri yapınca da zaten beynim meşgul oluyordu. O plan, planlama beni rutine adapte etmiş oluyordu. Bu şekilde bunu da oturtturduktan sonra gerçekten artık e, sıkıntı geldikçe beni eskisi kadar etkilemediğini fark ettim. Hala da öyle. Çok ara ara böyle, yani süreç bitirmek demek şu değil. Süreç bitti, ben işte e, korkmayacağım artık. Kaçmayacağım, savaşmayacağım. Süreç bitince e, beni hiç yoklamayacak, sıkıntı değil. Süreç bitiyor arkadaşlar. Yani etkilenme en aza iniyor. Duyarsızlaşma başlıyor. Aynı konulara karşı duyarsızlaşma başlıyor. Çünkü aynı konulara karşı sürekli bir telkin alıyorsunuz İzzet Hoca'nın videolarıyla. O konulara karşı telkin, telkin aldıkça onu duya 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 sürekli onun karşısında kala kala, maruz kala kala o cümlelere, o kavramlara karşı duyarsızlaşıyorsunuz. Ama kaçmadığınız sürece, savaşmadığınız sürece, beslemediğiniz sürece ben e, de yani süreç bittikten sonra da bazı zamanlar evet kaçtığım zamanlar oldu ama şu farkındalıkta olduğum için tekrardan e, o düş, e, şeyi hayatıma sokmadım. O düşünceyi hayatıma sokmadım. Çünkü Özge evet şu an kaçtın. Kaçınmacı davrandığım zamanlar oldu süreçten sonra da. Özge evet ama şu an kaçtın. Ama bu demek değil ki yarın da kaçacaksın demek değil. Kaçtığın için besledin. Yarın kaçma. Besin kaynağını kes. Ve gerçekten başarısız olduğum zamanlarda da böyle düşündüm. Dedim ki hani olabilir, benim sürecim bitti. Benim etkilenmem de en aza indi ama bazen olabilir dedim ya, olabilir. Yani hani bazen neden olmasın? Bazen doğru ıı, davranamayabilirim. Ben bir insanım sonuçta. Ben insan olarak yaratılmışım. Her zaman her şeyi dört dörtlük yapamam. Her zaman her şeyi çok güzel, muntazam yapamam. Yani çok güzel yaptığım zamanlar, aa çok güzel yaptım deyip kendimi her zaman takdir etmiyorum. Kötü yaptığım zamanlarda aa ben kötü yaptım diye yakınamam. Onun için bu şekilde yapa yapa o da tamamen oturdu hayatımda. Artık düşünceler evet geliyor ve geldiği zaman şey yapıyorum işte. Olabilir.
Kaçmıyorum, ben buradayım, ilgilenmiyorum. İşim gücüm var, sen istediğin kadar kal burada. Ben işimi gücümü yapacağım. İlgiye ihtiyacın olursa bir gelir seni yoklarım. Ben seninle bir ilgilenirim, sen korkma. İşte sen korktuğun için bak ben senin yanındayım. Hatta gerçekten ona karşı böyle bir şefkat de geliştirmiştim. Sen korkarsan ben gelirim senin yanına ama benim şu an işim gücüm var. Önce kendime vakit ayırmam gerekiyor falan diyerek bu şekilde yumuşatmıştım. İşte bu şekilde yumuşatarak aslında savaşmamış olduğumu da fark ettim. Hani savaşmadığın için de beslenmiyor, ilgilenmiyorsun. İşte benim işim gücüm var, seninle daha sonra belki ilgilenirim diyorsun. Hani bir rölantide e, şey demiyorsun yani, seninle ilgilenmeyeceğim kesinlikle demiyorum. Savaşmış oluyorum öyle dersem. Ama şunu da demiyorum. Seninle kesinlikle ilgileneceğim de demiyorum. İşim gücüm var. Önce ben önce kendime bir bakayım. Bir gelir seni yoklarım. Hani bak bakayım ben sana da bir şefkat gösteririm. Hani böyle yumuşak, esnek kavramlarla böyle savaşmadan, kaçmadan e, bu süreci güzel bir şekilde tamamladım. E, süreç bitirmek şu değil arkadaşlar. Hani benim sürecim bitti tamam artık işte Feriş kralı da gelse korkmam. Düşüncenin kralı da gelse korkmayacağım. Değil. İzzet Hoca hep anlatıyor zaten. Olabilir, korkabilirim. İşte sürecin başa döner mi? Olabilir. Dönebilir ama anahtar bende. Yani o anahtar benim cebimde. Başa dönürse, kap, dönerse, kapı kilitlenirse anahtarım var. Yine tekrardan açarım ben o kapıyı. Yani değişen hiçbir şey yok. Bazı dönemler korku kaygı yaşamam gerekir. Korku kaygı yaşarım. O gün o ıı, ne duygu yaşıyorsam o duygumun gereğince ne yaşamam gerekiyorsa onu yaşarım. Ama mutlu olmam gerekiyorsa mutlu olurum. Ağlamam gerekiyorsa ağlarım. Ama şu, işte şu süreçte beklenti, daha önceki bir önceki videomda da bahsettim. Süreçteki beklenti şu. Ben korktuğumda kaygılanmayayım. Ben ağladığımda sıkıntı girmesin, sıkıntı basmasın. Böyle bir şey olamaz ki. Yani gerçekten olamaz. Yani ağlaman gerekiyorsa sıkıntı basar. Mutsuz olursun. Yani ağlarken mutlu olmayı bekleyemezsiniz. Gülerken ağlamayı bekliyor musunuz kendinizden? Hayır. Ağlarken de mutlu olmayı bekleyemezsiniz. Onun için hani duygularınızın doğası gereğince ne yaşamanız gerekiyorsa onları yaşıyorsunuz. Onları da doğru tanıdığınız için gerçekten sizde etkilenme olmuyor. Eğer siz hiç gelmemesini beklerseniz işte hatayı burada yapıyorsunuz. Hiç gelmemesini beklediğiniz için her geldiğinde onunla tekrar ilgilenmiş oluyorsunuz. İşte gelmeyecekti, benim sürecim bitmişti, niye geldi, niye gitti, demek ki sürecim bitmemiş, demek ki sürecim başa dönmemiş tarzında düşünürseniz bu kavramlarla tekrardan algı oluşturursunuz. Bu algı oluşturduktan sonra da zaten başa dönersiniz.
Çünkü algıyı tekrardan oluşturuyorsunuz. Algıyı tekrardan oluşturan, kavramlarla oluşturan sizsiniz. İzzet Hoca'nın hep altını çizdiği şey bu. Kavramlarla algı oluşturmak. E bunu yaparsanız başa dönersiniz. Başa döndüğünüz için de ahlanıp vahlanmayın yani. Ama dediğim gibi başarısız olduğunuz zamanlarda da eyvah vah tüh demez de olsun bugün de böyle olsun derseniz gerçekten o günü öyle geçirirsiniz. O günün bir sonraki günden ya da bir önceki günden bir farkı olmaz sizde. Ya ben de öyle oluyor artık. Yani hani ağladığım günün, üzüldüğüm günün, mutlu olduğum günden bir farkı olmuyor artık. Niye ağladım, niye geldi, niye gitti, başa mı döndüm falan demiyorum. Çünkü ya bir sıkıntı yaşıyorum. Yani ne bileyim, nasıl söyleyeyim? Atıyorum bir haber duyuyorum ya. Bu haberden etkilenmem çok normal değil mi? Çok normal. E bu haberden etkilendiğim için de bu haberin beni ağlatması da çok normal. E niye o zaman ben diyeyim ki başa mı döndüm? Ya haber duymuşum işte, bir sebep var. Gerçekçi bir sebep var, bir haber duymuşum. E bu haberde insanların doğası gereğince üzülmesi gereken bir haber. Ayşe ağlamıyor olabilir. Ama ben ağlarım. Fatma hiç etkilenmemiş olabilir. Ama ben etkilenebilirim. Ya ben on, onun duygularıyla benim duygularım bir değil. Ya da eşik, duygu eşiklerimiz bir değil. Benim duygu eşiğim düşük. Neden kendimi başarısızlıkla suçlayayım ağladım diye? E ben haber duydum, ağladım. Bu şeye benziyor. Anne işte çocuğun geliyor sana diyor ki anne, evet çocuğum, işte arkadaşım diyor, nasıl anlatayım? Arkadaşım beni itekledi, düştüm. Ama düşmemem gerekiyordu. Ya oğlum olabilir, düşebilirsin. Arkadaşın iteklemiş, bir neden var yani. Biri seni iteklerse düşersin. Ayağın takılırsa düşersin. E sen de birisi iteklediği için düşmüşsün. Ama düşmemeyi beklersen, suç bende, düşmemem gerekiyordu dersen algı üretirsin. Algı üretince de kendine sıkıntıyı tekrardan çekersin. Yani öyle arkadaşlar. E, gerçekten çok inişli bir çıkışlı süreç. Ben şu an çok tek düze şekilde anlattığım için size böyle sanki çok kolay atlatmışım gibi gelebilir. Ama öyle değil. Gerçekten öyle değil. Çok zorlandığım zamanlar oldu. Dediğim gibi küçük küçük ilaç içtiğim zamanlar da oldu. Hani bugünü böyle idare edeyim dediğim zamanlarda da oldu. Ama dediğim gibi hiç başa döndüğümü düşünmedim. Olabilir dedim.
Olabilir dedikçe gerçekten esnediğimi fark ettim. Ya ben de insanım dediğimi gördüm. Kendimi başkalarıyla kıyaslamadım. Yemin ediyorum ben kimseye tek bir soru dahi sormadım. Ve ben bunu şu an çok doğru bir karar verdiğimi şu an yeni anlıyorum. Ben kimseye süreç nasıl gidiyor, sürecinde neler yaptın, işte şu mu oldu, bu mu oldu falan filan demedim. Çünkü bunu dediğimde besliyormuşum. Bunları şu an fark ediyorum. Bakın sürecim bitmiş. Nereden baksanız bir sene olacak ama bunları şu an daha yeni anlıyorum. Bunları yapsaymışım belki besleyecektim. O zamanı uzatacaktım. Belirti sormadım. Belirti sormak zaten tamamen başlı başına gerçekten e, kötü bir şey. Niye kötü bir şey biliyor musunuz? Belirti sorduğunuzda kendinizde olmayan şeyleri de başkasından, hassas bir dönemde olduğunuz için başkasından olmayan şeyleri de kodluyorsunuz. Bu sefer onları da yaşamaya başlıyorsunuz. Belirti kesinlikle sormayın. Ha, takıldığınız yerler olabilir. İşte mesela bana soranlar oluyor. Diyor ki işte ben, ben şurada takılıyorum. Acaba neden? İşte ben süreci bitirdiğim için bakış açım da geniş olduğu için diyorum ki bence şurada hata yapıyor olabilirsin diyorum. Cevabını veriyorum. Aa diyor evet burada hata yapıyormuşum diyor. O şekilde devam ediyor. Bu şekilde sorular sorabilirsiniz ama gerçekten yürekten söylüyorum. Hani belirti sorduğunuzda farklı sıkıntıları da farklı belirtileri de kendinize kodlamış oluyorsunuz. Yaşamayacağınız varsa da yaşamış oluyorsunuz. Ya da İşte senin sürecin nasıl gitti diyor soruyorsun adam. Adam da diyor ki işte ben şunları şunları yaptım, iyileştim, düzeldim. E bu sefer şöyle bir algı uyanıyor sizde. E bunlar bu, bu bunları bunları yapmış, düzelmiş, ben niye düzelmiyorum? Ama aklınıza şu gelmiyor. Ya ben demek ki bir yerde hata yapıyorum. Tamam o öyle atlatmış ama benim demek ki bir yerde bir hatam var. Hani onu düzeltmem lazım. Benim onu bulmam lazım. Demek yerine ben yapamıyorum. Olmuyor ya dönüyor bu sefer iş. Olmuyor ya döndüğü zaman tekrar hop sıkıntı. Onun için dediğim gibi herkesle konuşmayın. Gerçekten bunu yürekten söylüyorum. Öyle farklı şeyler duyuyorum ki. Mesela insanlar sürece yeni başlamışlar. Daha sürece başlayalı bir ay olmuş. Her şeyi daha tam bilmiyor. Her şeyi oturtturamaması çok normal. E, sıkıntının da azalmaması çok normal. Bir tanesi demiş ki arkadaşım bir tanesine, e sen İzzet Hoca'yı dinlediğin halde işte sıkıntın azalmıyorsa o zaman senin durumun çok kötü. Yoksa İzzet Hoca'yı dinleyince senin rahatlaman lazımdı. Ya hemen rahatlayabilir mi bu insan? Her zaman doğru tepki verebilir mi? Daha yeni başlamış sürece. Onun için kesinlikle bence, yani benim sizlere zaten bu videoyu çekmemdeki amaç, video çekmemdeki amaç sizlere böyle küçük küçük katkılarda bulunabilmek. Onun için gerçekten cümlelerimi de böyle seçerek kullan, kullanmaya çalışıyorum ki sizde farklı algılar uyandırmasın, farklı yerlere takılmayın diye. Herkesle konuşmayın, herkese soru sormayın. İzzet Hoca'da gerçekten evet cevaplar var. Çok takıldığınız zamanlar, böyle çok güvendiğiniz E, cümlelerini güzel seçen insanlara soru sorun ve kısa sorular sorun. Yani daha da didiklemeyin, deşmeyin. Ben de süreci atlatmış bir insan olarak bunu söylüyorum. Ben kimseye soru sormadım. Çok doğru bir şey yapmışım. Sadece İzzet Hoca'yı dinledim ve zamana bıraktım. Ve size yemin ederim ben düzelebileceğimi bile düşünmüyordum. İzzet Hoca'yı evet dinliyordum. Söyledikleri de çok hoşuma gidiyordu. Hayatıma kattığımda da doğrulukları e, e, görüyordum yani. Ama ben gerçekten tamamen düzelebilirim diye düşünmüyordum. Ben olmaz diyordum yani. Hani tamamen düzelemem. İşte haftada bir sıkıntı gelir. İşte sıkıntı gelir. Beni yine rahatsız eder. Ben de o ara işte ya ilaç içersem ilaç içerim ya gider yürüyüş yaparım. Bu şekilde atlatabilirsem atlatırım diye düşünüyordum. Böyle düşünerek bile aslında önemsizleştirmişim. Yani bunu kabullenerek bile savaşmamış olmuşum ve önemsizleştirmişim. Onun için sizlere de tavsiyem, kimseye soru sormayın, belirti sormayın. Ee, sürekli bir şeyler yapmaya çalışın. Bir şey içinizden gelmesini beklemeyin. İçinizden gelmeyerek içinizden gelmeye başlayacak. Ee, başka ne söyleyebilirim? Plan. Plan odaklı olun. Plan odaklı olursanız rutine daha güzel odaklanıyorsunuz. Ee, bu da sıkıntı algısından uzaklaştırıp yapacağınız işlere sizi adapte ediyor. Böyle yani kısa ve öz bu kadar. İnşallah yine faydalı bilgiler verebilmişimdir. E, aklıma geldikçe yine kısa kısa videolar çekmeye çalışacağım. Bu biraz uzun oldu ama süreç öyle çok kısa anlatılabilecek bir şey olmadığı için biraz uzun oldu. E, korkmayın, korkmayın değil, çok özür dilerim. Korkabilirsiniz. Bu süreç geçiyor ama yani e, hiç gelmeyecek dediğiniz duygularınız yeniden geliyor ve çok başka bir insan oluyorsunuz. Farkındalıklı, güzel çocuklar yetiştirebilen bir anne baba oluyorsunuz. Çevrenize güzel dost oluyorsunuz. Sağlam dost oluyorsunuz. Çevrenizdeki insanlara bir sıkıntılarından bahsettiğinde olmaz, olamaz demek yerine olabilir, sen de bir insansın şefkatiyle yaklaşıyorsunuz ve o insanlar e, <laughs> gerçekten o insanlar size teşekkür ediyor. Sen ne kadar güzel konuşuyorsun işte, keşke herkes senin gibi konuşsa, sen ne kadar güzel bir dostsun diyorlar. Onun için böyle yani. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, mutlulukla kalın.